Merhaba arkadaşlar. Serpme ağı için gereken malzemeler: 9 numaralı ip, %100 laylon ip kullanıyorum. Yani 9 ile 6 numara. 9 numara daha iyidir. Bir de başlangıç olarak 3 katlı A ipi kullanıyorum. Sebebi ne arkadaşlar? Çünkü serpme ağda en önemli yer başlangıç, cep kısmı ve en alt kısmıdır. Daha sağlam oluyor. Gördüğünüz gibi. Sonra 9 numara iple devam ediyorum. Bir de güzel bir katkı falan oluyor. Yani ben bu ipi cep başlangıcında kullanıyorum. Çift düğüm olarak, çift katlı olarak. Sonra eldiven, eldivensiz yapmayın arkadaşlar. Eldiveni sağ ele takıyorsunuz. İpi çektiğiniz zaman elinize falan zarar vermesin. Çakmak, makas, 5-6 tane de mekik olsa da iyi olur. Bu da başlangıç için arkadaşlar. İp şöyle. Şöyle göstereyim. İpi şöyle atıyorsunuz. Bir de arkadaşlar şu çengel. Yani herhangi bir yere atmanız için işe yarar. Sonra çubuk. Şu arkadaşlar şu cep 10 santimlik cep ipi. Cep yapmak için ölçüdür bu. Bu da lazım. Bir de 4 tane sopam var arkadaşlar. Her biri ayrı bir ölçü. Kalın, ince, orta, en küçük olarak geliyor. Şu an bununla örüyorum. Yaklaşık bir 80 santim falan bununla öreceğim. Her alta geldiğinde, her serpme uzun olduğunda küçültüyorum. Küçük olayı neden küçültüyorum? Kurşun takılmaması için. Yani şu an en küçük kısmı bu. Şu an bunu örüyorum. Bakın. Yani göz büyüklüğü bu. Çok güzel. Bir de arkadaşlar 80 17 artırma da olur. 14 artırma da olur. 17 yapmak istiyorsanız 85 gözle başlayacaksınız. Sonra 17 artırma atacaksınız. Ben şu an 14 attım ona. 14 için de 60 gözden başlıyorsunuz. 60 göz. 10 sıra örüyorsunuz. 60 gözde. 11. sırada artırmayı atıyorsunuz. Nasıl hesaplıyorsunuz bu artırmaları? Mesela 60 bölü 60 bölü 14 kaç çıkıyor? 4. Yani 4 gözde mesela 4 göz sonra bir artırma. Mesela 4 tane göz örüyorsunuz arkadaşlar. Şu an size göstereyim.
4 göz, 5. gözde atlamadan artırmayı atıyorsunuz. Şöyle. Sonra 2 sıra artırma sırası bir bittiğinde 2 sıra düz örüyorsunuz. 2 sıra. 3. sırada gene artırmaya geliyorsunuz. Bir de arkadaşlar şöyle şunu unutmayın. Mesela her artırmada şu artırma sırası kayar. Görüyorsunuz bakın. Şu an nerede bu? Şurada. Şöyle aşağıya geliyor. Yani kayıyor yani. Artık onu siz takip edersiniz. Bir de bu zıpkın ipi başlangıçta lazım oluyor. Yani şu an serpme ağı için lazım olan bütün malzemeler bunlar. Bir de normal uzun ip var. Bir de full döndü. Şu an hazır olmadığı için, yeni başladığım için almadım onu. İleriki videolarda size göstereceğim inşallah. Bu seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni, yorum yapmayı unutmayın.